Merhaba, hepiniz videoma hoş geldiniz. Ben Doktor Bilgi. Gerçekten de günlük hayatımızda çok miktarda kullanılan bu ürünlerin nasıl yapıldığını biliyor muyuz? Ya da içinde neler bulunmakta? Şimdi arkanıza yaslanın ve keyifle izlemeye devam edin. Çünkü yapılışını öğrenince bir daha almayacağınız 5 şey adlı video başlıyor. İyi seyirler. Ruj kadınların bir numaralı makyaj malzemelerinden bir tanesidir. Peki ya ruj nasıl yapılıyor? Rujun makyaj malzemesi olarak kullanımı 5000 yıl öncesine dayanmaktadır. Eski Mısır'da ve Babillerde bal mumu ve kırmızı böceği kullanılarak kırmızı parlak renkli rujlar kullanılıyormuş. Rujun içinde genel olarak Hint yağı, nem tutması ve pürüzsüz bir cilt yüzeyi içinde sığır veya domuzun sinir sistemi hücreleri kullanılmaktadır. Rujun ağırlığının %60'ını ise bal mumu ve yağ oluşturmaktadır. Patates cipsi çok ince doğranmış patateslerin kırılgan hale gelene kadar yağda kızartılmasıyla oluşmuş bir yiyecektir. Temelde ürün kızartılır ve tuzlanır. Ancak çeşitli baharatlarla, peynirlerle, bitkisel katkılarla ya da doğala özdeş aromalar ile hazırlanılan pek çok çeşidi bulunmaktadır. Atıştırmalık bir gıdadır. İçinde trans yağ bulunmaktadır. Bu yağlar birçok hastalığa neden olmaktadır. Bunlardan bazıları kalp, obezite, diyabet, kısırlık, kanser, Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklardır. Yani yerken iki kere düşünün. Severek içtiğimiz meyve suları aslında pek de sevilecek gibi değil. Bazı firmaların sofralık tüketime uygun olmayan, küflenmiş, bozulmuş, ezilmiş meyvelerle meyve suyu yaptığı ortaya çıkmıştır. Bu meyvelerle yapılan ürünler mikrop ve toksin üretimine yol açıyor. Tabii ki bu bazı firmalar için geçerlidir. Her firma bu şekilde yapmamaktadır. Firmaların çoğu meyve suyu diye sattıkları ürünün içine bir damla meyve aroması katarak tüm şişeyi %100 meyve suyu veya %90 meyve suyu diye satıyor. Bu şekilde kimyasal aroma ve tatlandırıcı ile yapılan meyve sularında hiç meyve bulunmuyor. Mantıken %100 meyve suyu olsa meyvenin tadının aynısı olmalı. Ancak farklıysa o meyve suyunda sıkıntı var demektir.
Sakız insanların hayatına ağaçlardan elde edilen reçinelerin sakız şeklinde kullanılması ile girmiştir. Sakız genellikle stresi gidermede kullanıldığı gibi doktorlar tarafından östaki borusunu çalıştırması gerekçesiyle tavsiye edilebilmekte ve bazı söylentilere göre beyne daha fazla kan gittiği de bilinmektedir. Ama günümüzde sakızlar reçineden değil de plastik veya kauçuktan imal edilmektedir. Bu nedenle yutulması asla tavsiye edilmez. Jelibonlar büyükbaş hayvanların etten sıyrılmış işe yaramayan bütün kemiklerin uzun süre kaynatılıp sümüğümsü bir kıvam almasından sonra elde edilen sıvının süzülüp soğutularak ortaya çıkan yapışkan maddenin de şeker ve katkı maddeleri ilave edilerek yapılan sözde bir şekerleme türüdür. Jelibonlarda şeker ve boya maddeleri gibi katkıların haricinde farklı katkılar da bulunmaktadır. Ana maddesi jelatindir. Jelatin domuzun kemik ve yağları ile sığırın kemik ve derilerinden hatta bazı balıklardan da elde edilmekte ve bu maddeleri jelibonun yağlı ve esnek olmasını sağlamaktadır. Jelibon başta mide kanseri olmak üzere birçok kanser türünü tetikleyen maddeler de içermektedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için hemen bir saniyede abone olup videomu beğenebilirsiniz. Bizi Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.